Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pk XD adında bir oyun oynayacağız. Bu oyun çok güzel bir oyun. Zaten oyuna girince neler olacağını, nasıl bir oyun olacağını sizlere anlatacağım. Şimdi oyunumuza giriyorum. Çok güzel bir oyun, size de tavsiye ederim. Ücretsiz. Bazı eşyaları almak için ücret ödüyorsunuz ama <laughs> mecbur. Evet, şimdi oyuna ben girişimi yaptım. Giriş yapmak için takma ad falan kullanıyorsunuz. İşte burası benim evim. Çıkartmalar açıldı diyor. Bakalım ne çıkartması açılmış. Alalım. Çıkartma veriyor işte size saçma bir şey. Bir sürü çıkartma verdiler arkadaşlar. Neden olduğunu bilmiyorum. Tamam, teşekkür ederiz ya. Almak istiyorum. Almak istemiyorum artık. İşte burası benim evim. Arkadaşlar evlerin bir sürü çeşidi var ama ben daha oyuna yeni başladım. O yüzden daha çok evimi büyütemedim. Şimdi size evimi göstereceğim. İşte burası benim evim arkadaşlar. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın. İşte evimde çok oyuna yeni başladığım için biraz kötü gözükebilir ama zaman geçtikçe evimi daha çok dekorasyon edeceğim. Şöyle küçük oyunun bana verdiği eşyalarla değerlendiriyorum kendimi. Sadece şunu aldım. Şu koltuğu bulut şeklinde olan. Bir de şu süslerin çıkaran <laughs> eşyayı aldım arkadaşlar. Hemen çıkalım. Bu arada arkadaşlar kanalımıza abone olup tüm videolarımızı beğenmeyi sakın ama sakın unutmayın. Sizler için emeklerimizi çok harcıyoruz. Lütfen emeklerimizi karşılıksız bırakmayın. İşte burada diğer oyuncuların evleri yer alıyor. Şimdi ben dönme dolaba gideceğim arkadaşlar. Bu ne? Çok güzel. Birisi böyle bir şey yaptırmış, çok hoş. Bakın çok güzel. Bu eve göz atmak isterim ama şu an size oyunu tanıtayım. İşte pk İşte evlerin orayı geçtik. Bir sürü ev var. Ve burası da çok güzel bir yer. Bakın buradan upuzun bir kaydırak var. Orayı size göstereyim. Burada bazı çeşitli oyunlar oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen size onları göstereceğim. Çıkıyoruz yukarı şu an. Evet, kaydırağın uç kısmı burada. Buradan yapalım. Şimdi buna basıyoruz. Şuradan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Uy, aşağı düşüyorsunuz bazen. Arkadaşlar bundan nereden düşerseniz bile düşün ölmüyorsunuz. Minecraft'tan 1000 kat daha güzel bence. Aa, düştüm. Ama ölmedim. Karakterim nasıl? Bakın. Beğendiniz mi? Çıkıyorum şu an. Burada bir çeşme var. Yine geldim. Aslında bayağı çıkmıştım. İlla yukarıdan kayacağım ya. Aa, düştüm. İşte geldik. Şimdi şuraya basıyorum. Ve gidiyorum. Evet, kaydım. Şimdi size dönme dolabı, sahili ve daha güzel şeyleri göstereceğim. Bakın ne yazıyor uçakta, PK XD. Bu oyunda herhangi bir kötü içerik yok. Yani ben bu oyunu 3 kere sildim, <laughs> geri yükledim. 3 kere sildim, yükledim ve üçünde de hiç kötü bir şeyle karşılaşmadım. Kötü içerikle karşılaşmadığım için size de tavsiye ederim bu oyunu. Şimdi bakın burada bir dönme dolap var. İlk önce size dönme dolabı göstereceğim. Ve bakın kamp yapabiliyorsunuz burada işte. Buralara oturuyorsunuz. Çok hoş. Ellerimize marshmallow alabiliyor muyuz acaba? Böyle küçük oturaklar var işte. Oturuyorsunuz buraya işte kafe gibi. Şimdi dönme dolabıma biniyorum. Allah. Çabuk. Aa, bindim. Bakın. Çok eğlenceli değil mi arkadaşlar? Çıkıyoruz. Fotoğrafımı çekeceğim. Çektim. Akışta paylaş. Evet. Bunu kendim beğeniyorum. Toplam 3 fotoğrafım var. Onları size göstereyim. Bir böyle, bir böyle, yine böyle. <laughs> Çıkıyorum.
Türkiye'nin en çok... Arkadaşlar bu reklamlar benim canımı çok sıkıyor. Eğer bu reklamları yani reklamları görmemiz için bir şeyiniz varsa öneriniz lütfen yorumlara yazın. Çok gıcık. Oyunun heyecanlı yerinde mesela hemen giriyor veya filmlerin en heyecanlı çok gıcık oluyor. Neyse açtık aşağıya. Şimdi sahile gidiyoruz arkadaşlar. Buraya ne olmuş böyle? Bir dakika. Aa, burası da yangın mı çıkmış ne bu? Maden burası. Aa, ne güzel. Ben bu güncellemeyi gördüm. Allah. İstemiyorum. Yok, istemiyorum. Ha, şuraya bakacağım. Şimdi ben size sahili göstereyim. Bakın sahil burada. Hamaklar var burada. Ama sallanmıyor. Ve burada of bıraksana beni. Burada bu ne ya? Aa, arkadaşlar bu ne? İçine girdim. 200 lira verdi. Bir 7 kere kullanabiliyormuşum bunu. Bir daha yapacağım. Bakın buralara da uzanabiliyorum. Bakın çok güzel oldum. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Oy. Nasıl çıkacağım yukarı be? Gel. Ay çok tatlı. Şimdi denize doğru gidiyoruz. Vay, çok eğlenceli. Çok güzel. Bakın burada şeyler de var. Evet. 50 tane altın kazandım. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Eğer böyle videolarının devamını istiyorsanız yorumlara yazın. Sizi seviyoruz. Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımız bizle kalın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.